Arkadaşlar merhabalar. Matematik İlk Tur kitabından kareköklü ifadelerden dördüncü test çözümü ile karşınızdayım. Bu testte kareköklü ifadeler, ifadelerde çarpma ve bölme olacak. Öncelikle mini anlatım yapalım. Nasıl yapıyorduk? Mesela kök içinde A var, kök içinde B var. Nasıl çarpıyorduk bunları? Kökümüz kalıyordu ve içteki sayıları birbiriyle çarpıyorduk. A için A çarpı B oluyordu. Peki dışta sayı varsa mesela şöyle ise C kök A çarpı D kök B şeklinde bir sayı varsa burada dıştakileri çarpıp dışa yazıyoruz. Kök içinde içtekileri çarpıp içe yazıyoruz. Kareköklerle çarpma bu şekilde arkadaşlar. Bölmede de şöyle yapıyoruz. Mesela kök içinde A olsun bölü kök içinde B olsun. Bu sefer yine kökümüz kalıyor ve direkt bölme işlemini yapıyoruz. Tabii ki burada B sıfırdan farklı olmalı ki tanımsızlık olmasın. Bir de C kök A ile D kök B'nin bölümünde de şöyle yapıyoruz. Katsayılar kendi arasında bölüyoruz. Kökleri de kendi arasında böldüğümüz zaman bölme işlemi oluyor. İşte çarpma işlemi böyle, bölme işlemi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim testimize. Birinci sorum şu şekilde. iki kök yedi çarpı kök yedi işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada kökle kök, e, kökün içindekileri çarpacağız. iki kalacak. iki çarpı diyorum. Kök içinde ne var? yedi çarpı yedi. Bakın bu ne oldu? iki çarpı kök içinde yedinin karesi. Bu ifade kare ile e, kök birbirini götürür. iki çarpı yedi olarak kalır. iki çarpı yedi on dört benim aradığım cevap. İkinci sorumuza bakalım. üç kök beş çarpı ile dört kök ikinin çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Bakın üç kök beş çarpı dört kök iki eşittir diyorum. Dıştakilerle dıştakileri çarpıyorum on iki. Kökün içiyle kökün içini çarpıyorum. Kök içinde on. on iki kök on aradığımız cevap. Hangi sayının iki kök yedi ile çarpımı altı kök yirmi birdir diye sorulmuş. Yani ben altı kök yirmi biri iki kök yediye bölersem aradığım sayıya ulaşırım. altıyı ikiye bölüyorum üç. Kökün içinde ne var? yirmi bir bölü yedi. yirmi biri yediye bölersek üç yapar. Cevabımız üç kök üç olmalı. Geldim dördüncü soruya. Yandaki şişede dokuz kök kırk litre su var, e, süt vardır. Bu süt iki kök on litrelik daha küçük şişelere konulacaktır. Bu iş için kaç şişeye ihtiyaç vardır diye sorulmuş.
Şöyle yapabiliriz. Nasıl yapalım? Öncelikle dokuz kök kırkı şöyle yapacağız arkadaşlar. iki kök ona böleceğiz. Bunun tamamıydı. Şişelerimizin her birinin boyu da bu kadar olduğu için e, kaç şişe gerektiğini bulacağız. E, katsayıları biliyorum. dokuz bölü iki yapar. Çarpı diyorum kök üçünde kırk bölü on. kırk bölü on. Şunu şöyle aşağıda bir daha yapalım. kırk bölü on dört yapar. Peki kök dört, kök dört kime eşit? ikiye eşit. Demek ki benim aradığım cevap dokuz bölü iki çarpı iki olmalı. İkiler birbirini götürdü. Cevabımız dokuz oldu. dokuz şişeye ihtiyaç varmış. <clears throat> Kenarlarının uzunlukları beş kök üç metre ve iki kök altı metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin bir metrekaresi sulanırken bir yılda kök iki metreküp su kullanılmaktadır. Buna göre bu bahçenin tamamını sulamak için bir yılda kaç metreküp su, su gerekir diye sorulmuş. Öncelikle tamamının alanını bulalım. beş kök üç çarpı iki kök altıdan on olur. İçerisi de on sekiz olur. Bunu da şu şekilde düzenleyebilirim. Bakın kök on sekizi şöyle düzenleyebiliriz. on sekiz nedir? dokuz çarpı ikidir. Buradaki dokuzu da ben üçün karesi çarpı iki şeklinde yazarsam kök on sekiz üç kök ikiye eşit olur. on ile de üç kök ikiyi çarparsam toplam alanımız otuz kök iki oldu. otuz, otuz kök iki metre kareymiş bu dikdörtgen şeklindeki bahçenin alanı. Diyor ki her metre karesine, yani bir metre karesine kök iki metreküp su gidiyormuş. O zaman ben bu otuz kök iki metre kareyi de kök iki metreküp suyla çarparsam ne olur? otuz çarpı kök iki ile kök ikinin çarpımı iki olur. Buradan da altmış metreküp su gerekir arkadaşlar. Bir cetvelin boyu altı silginin boyuna eşittir. Buna göre cetvelin boyu kök içinde dört yüz otuz iki santimetre ise bir silginin boyu kaç santimetredir diye sorulmuş. Hemen ne yapıyoruz? Kök içinde dört yüz otuz iki bölü altı diyorum. dört yüz otuz ikiyi şu an mesela ayıramadınız. Sınav anında ayıramadınız. Ne yapacaksınız hemen? Asal çarpan algoritması yapacaksınız. ikiye bölüyorum. iki yüz on altı. ikiye bölüyorum yüz sekiz. ikiye bölüyorum elli dört. ikiye bölüyorum yirmi yedi. üçe bölüyorum dokuz. üçe bölüyorum üç. üçe bölüyorum bir. Bakın kök dışına nasıl çıkıyordu? Her iki sayıdan bir tane alıyorduk. Bakın iki çarpı iki çarpı üç. Kökün içinde ne kaldı? Bakın bu bir tane olduğu için o kökün içinde kaldı. üç olarak bıraktık. Bölü dedim altı. Bakın iki, iki çarpı üç altı oldu. Bununla bu sadeleşti. Cevabımız iki kök üç olmalı. Yani her silginin boyu iki kök üç santimetreymiş.
Geldim yedinci soruya. Bir dikdörtgenin eni kök otuz iki santimetre, boyu kök kırk beş santimetre olduğuna göre alanı kaçtır? Alan neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenardan bulabiliyorduk. Şurası kök içinde otuz ikiymiş. Şurası da kök içinde kırk beşmiş. Şimdi kırk beş inceliyorum. kırk beş nedir? dokuz çarpı beştir. dokuz üçün karesi olduğu için üç dışarı çıkar. Yani üç kök beş olur. Kök otuz iki de on altı çarpı ikidir. on altı kök dışına dört diye çıkar. Bu da ne olur? dört kök iki olur. Demek ki bu ikisinin çarpımı bana alanı verecek. Çarpıyorum. Katsayıları çarpıyorum on iki. Kök içindekileri çarpıyorum on. Cevabım on iki kök on olmalı. Geldim sekizinci soruya arkadaşlar. Yukarıda verilen K L M N karesinin alanının A B C D karesi dikdörtgeninin alanına oranı nedir? Şimdi karede bir kenarın karesini aldığımız zaman alana ulaşabiliyorduk. Bunun karesini alıyorum. Yani kendisiyle çarpıyorum. Bakın iki kök iki yaptım. iki ile ikiyi çarpın dört. Kök iki ile kök ikiyi çarpıyorum iki. iki ile de dördü çarparsak bunun alanı sekizmiş. Ee, şurada da kök e, sayıları çarparsam iki kök altı çarpı kök altı. Kök altı ile kök altıyı çarparsak altı olur. altı ile de ikiyi çarparsam on iki olur. Karenin alanını dikdörtgenin alanına oranla demiş. Her iki tarafı da dört ile sadeleştirirsem sekizi dörde bölüyorum iki. on ikiyi dörde bölüyorum üç. Cevabım iki bölü üç olmalı. Geldim dokuzuncu soruya. Yukarıda verilen dik üçgenin alanı kök otuz iki santimetre karedir. Dik kenar uzunlukları kök iki ve x olduğuna göre x kaç santimetredir diye sormuş. Yani diyor ki x ile kök ikiyi çarp ikiye böl, kök otuz ikiye ulaş. Ee, şu kök ikiyi aşağıya ikiyi de yukarı gönderirsem ne olur? iki çarpı kök otuz iki bölü kök iki. Bakın köklü ifadeler kendi arasında bölünebiliyordu. Kök otuz iki bölü kök iki ne olur? Kök içinde otuz iki ikiye bölersek on altı olur. Kök on altı da kaça eşit? dörde eşit. Demek ki burası dörtmüş. X nedir o zaman? iki çarpı dörtten sekiz olmalı aradığımız cevap. Geldim onuncu soruya arkadaşlar. Kök seksen santimetre uzunluğunda bir tel iki eş parçaya ayrılırsa her bir parçanın, parçanın uzunluğu kaç santimetre olur diye sormuş. Kök sekseni hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir sayının karesi çarpı bir sayı şeklinde yazmalıyız. Mesela on altı çarpı beş. on altı dördün karesi olduğu için dört olarak dışarı çıkar. Kök beş içinde kalır. iki eşit parçaya böl demiş. dört kök beşi de ikiye bölersek iki kök beş bizim aradığımız cevap.
Kök elli santimetre uzunluğundaki bir demir çubuğun bir bölü kök ikisi, bir bölü kök ikisi kesilmiştir. Kesilen parçanın uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Bakın kök elli çarpı bir bölü kök iki diyorum. Bu da ne olur? Kök elli bölü kök iki eşit. Bu da nedir? Kök içinde elli bölü ikidir. Bu da kök içinde yirmi beşe eşit. Kök yirmi beşte kaça eşittir arkadaşlar? beşe eşittir. Yani kesilen parçanın uzunluğu beş santimetredir. Kök iki yüz seksen sekiz sayısının yarısı kaçtır diye sorulmuş. Yani şu şekilde sorulmuş. Kök iki yüz seksen sekiz bölü iki. Şimdi ben köklü bir sayıyı köksüz bir sayıya bölemiyorduk. O zaman ben alttakini köklü olarak basitçe yazabilirim. Kök iki yüz seksen sekiz bölü kök içinde dört. Kök, kök dört ikidir. Bakın şu an ikisi de köklü oldu. O zaman ne yapmalıyız? Büyük kök içinde iki yüz seksen sekiz bölü dört yapmalıyız. iki yüz seksen sekizi dörde bölerseniz de yetmiş iki yapar. Demek ki cevabımız kök içinde yetmiş iki olmalı. Cevabımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.